O adam bana saldırdı diyorum. O adam bana tecavüz edecekti. Ya sen ne biçim bir annesin? Allah kahretsin seni ya, yeter yeter!
Ya ben hayatımda senin kadar salak bir kadın görmedim ya. Ya yazık sana kadın, yazık. Bir düşünsene bu kızın doğru söylüyorsa. Sen o sapık adama kocam diyorsun ya. Tüh, Allah seni kahretsin.
Hiçbir çocuk böyle utanç verici bir şeyi durup dururken uydurmaz. Bence sen kızına inan.
O adam bana saldırdı diyorum.
Ya ben hayatımda senin kadar salak bir kadın görmedim ya.
Hiçbir çocuk böyle utanç verici bir şeyi durup dururken uydurmaz.
Allah kahretsin seni ya, yeter yeter!
Yeter. Yeter. Kafama sokmayın böyle şeyleri. Seni ahlaksız, ırz düşmanı, namussuz herif. Sen utanmıyor musun be küçücük çocuğu parkta sıkıştırmaya? Çek elini kolunu çocuktan. Çek!
Ne diyorsun hanım?
Sen utanmıyor musun?
Ne yapıyorsun?
Sen utanmıyor musun küçücük çocuğu sıkıştırmaya? Sapık!
Bak kadın haline. Kardeşim gelsene şunu alır mısın şuradan?
Hanımefendi.
Sapık mısın sen?
Ne vuruyorsun ya? Bak
utanmıyor musun şerefsiz?
Sakin ol.
Al şunu deli mi ne? Al şunu. Tamam dur.
Abla sakin ol.
Gördüm. Burada sıkıştırıyor kızı sapık herif, gördüm.
Ne diyorsun sen be? O benim kızım. Senin sapık zihniyetine tüküreyim. Gel kızım. Deli midir nedir ya? Kafayı yemiş.
Hadi ablacığım. Olay çıkarmayın buralarda. Lütfen gidin. Polis çağıracağım yoksa. Lütfen.
Ev gibi.